Sokak pilavım servise hazır. Tüm püf noktalarıyla birlikte hazırladığım tane tane enfes bir lezzet. Şöyle yanında turşuyla şöyle ikram edebilirsiniz. Sevdiklerinize gözü kapalı yapabileceğiniz bu nefis tarif başlı başına bir ana yemek. Buyurun hemen yapımına başlayalım. Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tüm püf noktalarıyla birlikte hazırlayacağımız nefis bir sokak pilavı tarifim var. İlk olarak tavuğunu haşlamakla işe başlıyorum. Düdüklümü önüme aldım. 600 gram tavuk bonfileyi güzelce yıkadım ve düdüklümü alıyorum. 2 orta boy soğanım var. Yine onların kabuklarını soydum ve ikiye bölerek tavuklarımın içerisine alıyorum. Biraz tuz ilavesi yapıyorum. Bonfile çok yağlı olmayacağı için şöyle 1-2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ediyorum. Toplamda 1 çay kaşığı kadar tuz ilavesi yaptım. Yine biraz karabiber ilave ediyorum. Pilavımızı pişirirken tavuğumuzun suyundan kullanacağımız için bol bir şekilde üzerine su ilavesi yapacağım. 9 klasik su bardağı su ilave ediyorum. Düdüklümün ağzını kapatıp tavuk etleri yumuşayıncaya kadar güzelce haşlayalım. Tavuklar haşlanırken şöyle genişçe bir kaba 4 klasik su bardağı pirincimi aldım. İlk olarak üzerine soğuk su ilave ediyorum şöyle basana kadar. Şöyle hafif elimle pirinçleri ovuyorum. Pirincin nişastası hemen ortaya çıktı. Bu nişastası çıkan suyu süzelim. Nişastalı suyundan arındırıp şöyle birkaç kez pirincimi güzelce yıkadım. Tekrar üzerine şöyle basacak kadar soğuk su ilave ediyorum. Şöyle bu aşamada bir çay kaşığı tuz ilave yapıyorum. Ve pirinçlerimi en az 15 dakika bu şekilde dinlendiriyorum. Tavuk güzelce haşlandı. Şöyle bir çatal yardımıyla haşlanıp haşlanmadığını kontrol edebilirsiniz. Genişçe bir kaba haşlanan tavuk suyumu süzüyorum.
Ocağımın üzerine büyükçe bir tencere aldım. Şöyle 75 gram tereyağı ilave ediyorum. Bu aşamada yağ miktarı fazla gelmesin. 4 su bardağı pirinçten yapıyorum pilavı. Siz sayınıza göre arttırıp azaltabilirsiniz. Şöyle 1 su bardağından şöyle 2 parmak eksik sıvı yağ ilave ediyorum. Hafif yağımızı eritelim. Bu aşamada yağımızın tamamen kızmasını beklemeyelim. Tuzlu suda bekletmiş olduğum pirinçleri nişastalı suyundan arındırana kadar, yani üzerindeki suyu berraklaşana kadar güzelce yıkadım. Pirinçleri ilave ediyorum. Birkaç dakikadır pirinçleri güzelce kavuruyorum. Bu aşamada pirinçler kavrulurken kırılmaması için şöyle bir çay kaşığı dolusu tuz ilave ediyorum. Şöyle pirinçlerimi kırmadan güzelce kavuruyorum. Pirinçleri yaklaşık 15 dakikadır güzelce kavurdum. Yağı üzerine çıktığında ve pirinçler tane tane döküldüğünde pirinçler güzel kavrulmuş demektir. Şöyle güzelce harmanlıyorum pirinçlerimi kırmadan. Bu aşamada pirinçleri ölçmüş olduğum bardağımla 1'e 1,5 olacak şekilde şöyle süzdüğüm tavuk suyunu ilave ediyorum. Şöyle 4 su bardağı pirince toplam 6 su bardağı tavuk suyu ilave ettim. Yine bu aşamada şöyle 2 su bardağı şöyle haşlanmış nohutu da ilave ediyorum. Şöyle harmanlayalım. Pilavımızın parlak olması için şöyle 1 yemek kaşığı limon suyu, lezzetini arttırmak için 1 çay kaşığı toz şeker. Bu aşamada 1 tatlı kaşığı dolusu tuz ilave ediyorum. Yine damak tadınıza göre tuz miktarında değişiklik yapabilirsiniz. Pilavımızı fokurdayana kadar yüksek ateşte fokurdadıktan sonra altını kısıp şöyle ağır ağır suyu çekene kadar pişirmeye devam edelim. İlk aşamada haşlamış olduğum tavukları şöyle ince şekilde didiyorum.
Pilav fokurdamaya başladı. Ocağımızın altını kısalım. Tenceremizin kapağını yarım şekilde kapatıp suyu çekene kadar pilavımızı pişirmeye devam edelim. Pilav ağır ağır güzelce suyunu çekti. Şu an enfes kokuyor. Kenarından hemen kontrol ediyorum suyunun tamamen çekip çekmediğini. Suyunu tamamen çekmiş. Üzerine bir havlu peçete ile örtüyorum. Pirinçle yapılan pilavlar mutlaka dinlenip güzelce demlenmeli. Bulgur pilavını hemen tüketebilirsiniz ancak pirinç pilavını mutlaka dinlendirin. Şöyle ağzını havlu peçete ile kapattım. Olduğum pilavı şöyle sofra bezi ile güzelce kapatıyorum. Bu şekilde bir yarım saat pilavımızı dinlendirelim. Demlenen pilavın üzerindeki sofra bezini alıyorum. Şöyle havlu kağıdını da alalım. Gerçekten enfes kokuyor şu an. Pilavımızı pirincini ezmeden şöyle güzelce harmanlayalım. Dikmiş olduğum tavukları da şöyle bir kenarına ilave ediyorum. Tavuklar soğudu. Şöyle pilavın ısısıyla. Şöyle pilavın ağzını kapatıyorum. Sadece 5 dakika tavuklar hafif ısınana kadar dinlendiriyorum. Şöyle tavuklarıyla birlikte 5 dakika dinlenen pilavımı servis ediyorum. Şöyle bir kaseye dolduruyorum. Ters çevireceğim. Üzerini düzeltiyorum. Servis tabağıma dikkatli bir şekilde ters çeviriyorum. Şöyle kaseyi dikkatli bir şekilde kaldıralım. Şu üzerine ditmiş olduğum tavuklardan ilave ediyorum. Olmazsa olmazı şöyle bol karabiber serpiyorum. Pilavım hazır. Pilavım servisi hazır. Başlı başına bir ana yemek. Turşu ve ayranla servis edebilirsiniz. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz muhakkak beğenmeyi, yorumlarla geri dönüş yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.